Merhaba arkadaşlar, ben Zeynep. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle patates salatası tarifimi paylaşacağım. Şöyle 6 adet patatesimi haşladım ben. Orta boy kullandım patateslerimi. 2 kişilik oluyor ortalama. Siz malzemeleri artırarak kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben 2 kişilik tarif yaptım. Öncelikle haşlamış olduğum patateslerimi soydum ve doğrama tahtamda küp küp doğrayarak başladım. Evet, patateslerimin hepsini doğradım. Şimdi içerisine koyacağım sebzelerimize geçiyorum. 3 dal yeşil soğan kullandım. Bir demet maydanozun yarısını küçük küçük doğradım. Daha sonra bir çay kaşığından az tuz, bir çay kaşığı pul biber, şöyle çeyrek limon kullandım. Ben nar ekşisi kullanacağım için limonu az kullandım. Şöyle yarım çay bardağı nar ekşisi, yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekledim. Karıştırmaya başlıyorum. Eğer nar ekşisi sevmiyorsanız, kullanmayacaksanız limonu yarım veya tüm olarak kullanabilirsiniz. Ben nar ekşisi de ekşilik vereceği için limonu biraz az kullandım. Salatamız bu şekilde hazır. İyice bütün baharatlar, sebzeler birbiriyle karışıncaya kadar karıştırdım. Şimdi sunum tabağıma alıyorum.
Tamamdır. Salata tarifimiz bu kadardı arkadaşlar. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarife kadar şimdilik hoşça kalın.